Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyenlerim. Mis Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere haşlamadan, kesip doğrayıp parçalamadan lahana sarması yapmanın kolay yolunu göstereceğim. İnşallah sizlerin de işine yarayacağını düşünüyorum. İlk önce alacağınız lahanaya dikkat edin. Yaprakları çok sıkı olmasın. Elinizle bastırdığınızda mutlaka bir boşluk hissi algılamanız lazım. iki buçuk kiloluk bir lahana kullandım. Lahanamı geniş bir tepsi içerisine yerleştiriyorum ve göbek kısmını bir bıçak yardımıyla gördüğünüz şekilde kare halinde kesiyorum. Dikkatli bir şekilde göbek kısmını çıkartıp bıçakla hafifçe oyuyorum ve kaşıkla bu kısmı boşaltıyorum. Lahananın oyulmuş göbeğine dört litre kaynar su ilave ediyorum. Suyu ekledikten sonra en az yarım saat bekletiyorum. Lahana bir kenarda beklerken ben de iç harcını hazırlıyorum. iki yüz elli gram kıyma kullandım. Etli yapacağım. İsterseniz siz zeytinyağlı da yapabilirsiniz. Kıymaya yarım çay bardağı su ilave ederek tane tane açılıp kavrulana kadar pişirdim gördüğünüz gibi. Ve ardından iki adet büyük boy, e, minikçe doğranmış kuru soğanımı ekliyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Bir su bardağı zeytinyağı ilave ediyorum. İsterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Soğanlar diriliğini kaybedene kadar kavurmaya devam ettikten sonra iki yemek kaşığı domates salçası ve bir yemek kaşığı biber salçası ekledim. bir iki dakika daha salçayla beraber kavuruyorum. Ardından iki su bardağı yıkanmış pirincimi ekliyorum. Ee, ben sarmanın iç harcını genellikle hafif pişirerek hazırlıyorum. Ee, eğer sarmanızı derin dondurucuda saklamak istiyorsanız mutlaka kavurarak hazırlayın iç harcını. Pirinçleri asla kırılmaz, e, ve dağılmaz. Pirinçle beraber bir iki dakika daha kavurduktan sonra bir yemek kaşığı nane, birer çay kaşığı pul biber ve karabiber ekledim. iki tatlı kaşığı silme tuz ekliyorum. E, tuzu lütfen kontrol edip damak zevkinize göre ayarlayın. Bir su bardağı sıcak suyu da ekledikten sonra karıştırıp kapağını kapatıyorum ve çok kısık ateşte, e, suyunu çekene kadar pişiriyorum. Yaklaşık otuz beş dakika kadar, e, lahanayı beklettim. Şimdi yapraklarını teker teker çıkartacağım. Büyük lahana almaktan korkmayın. E, sarmalık lahanalar genellikle biraz iri olur. E, ama aralarında boşluk olduğu için, e, sardığınız yapraklar aslında çok da fazla olmuyor. Bu kısımları da özellikle, e, kesmek istemedim. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın.
En içteki göbekteki yapraklara kadar hiçbiri ziyan olmadan, parçalanmadan, dağılmadan rahatlıkla ayrılıyor. En iç kısımdaki yapraklar e, lahana sarması yapmak için uygun değildir. E, ama onları da ziyan etmeden kullanacağız. Lahananın en dışında kalan üç dört yaprak tamamıyla yumuşamamış olabilir. Yumuşayan yerlerini e, kesip ayırıyorum. Sert olan damarlı kısımlarını da ister e, lahananın yemeğini yaparak ya da turşusunu kurarak değerlendirebilirsiniz. Ya da yine kaynar suyun içerisinde bekleterek yumuşamasını sağlayabilir, sarmasını hazırlayabilirsiniz. Lahana yapraklarının tam ortasından geçen kalın damarlı yerleri keserek ayırıyorum. Lahana sarması yaparken iç harcı mutlaka yaprağın içindeki damarların paralel yönünde yerleştirin ve sarması daha kolay olacaktır, göreceksiniz. Sardıktan sonra iki ucunu parmağımla içeriye doğru itekliyorum. Böylelikle sarma pişerken iç harcınız da asla dışarıya dağılmayacaktır. Özellikle, e, uzun ve geniş yapraklı lahanayı sararken gördüğünüz gibi yarısına kadar sardıktan sonra bıçakla kesiyorum. Tekrar, e, sarıp iki kenarını içe doğru kapatıyorum. E, uzun yaprakları tek hamlede sarmayın. E, sarmanız kalın olur ve çok geç pişer. Artan damarları ve göbek kısmından çıkan sarılamayacak küçüklükteki yaprakları tıpkı salata yapar gibi ince ince doğrayarak pişireceğim tencerenin tabanına yerleştiriyorum. Ee, sarmaları yerleştirirken de en kalın yapraklı olan sarmaları alt tabana yerleştirin. Pişmesi daha kolay olacaktır. Evet, gördüğünüz gibi bütün sarmalarımı yerleştirdim. Bir büyük tencere artı bir adet orta boy lahana sarma oldu. Küçük tencereyi hemen derin dondurucuya kaldıracağım. İstediğim zaman pişireceğim. Büyük tenceredeki lahanalarıma da dört beş adet, e, sarımsak yerleştiriyorum. Çok güzel bir lezzet veriyor. Mutlaka sizler de ekleyin. Bir yemek kaşığı domates salçasını, e, biraz suyla açıyorum. Sarmaların üzerine döküyorum. Birazcık da zeytinyağı döktükten sonra tencerenin yarısına gelene kadar sıcak su ilave ediyorum. Lütfen bir anda çok fazla su vermeyin. Aksi halde sarmalarınızın içi, e, lapa gibi pişer. Kısık ateşte ağır ağır pişirdim. E, sarmanızın pişme durumuna göre ara ara sıcak su ilavesinde de bulunabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi lahanalar hiçbir şekilde dağılıp parçalanmadan gayet güzel bir şekilde pişti ve yumuşacık oldu. İç kısmını da sizlere özellikle göstermek istiyorum. Pirinçlerinde hiçbir lapalaşma yok. Bence sarmayı mutlaka bu yöntemle hazırlayın. Eminim çok beğeneceksiniz. Ben etli olarak hazırlamayı tercih ettim. Sizler isterseniz zeytinyağlı da yapabilirsiniz. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Denerseniz eğer mutlaka bana bir yorum bırakın. Ee, kanalımda buna benzer birçok farklı çeşitte e, sebze yemeği, e, ana yemek tarifleri de mevcut. Hepsinin bağlantı linkini videoma ekledim. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Yeni tariflerimden ve videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız ve beğenilerinizle bana destek olursanız çok sevinirim. İnşallah daha güzel ve farklı tariflerle tekrar görüşebilmek ümidiyle sağlıcakla kalın.